Cümlete selamünaleyküm arkadaşlar. Şimdi Şahin'i çıkarıp satmaya götüreceğim kardeş. Bismillah. Çalıştı arkadaşlar. Pavyon gibi içi de. E bu yola gitsem bu yolu göstermez bu.
Göstermez oğlum.
Beyaz farları vereceklerdi, vermediler.
La Xenon da kaydın bari. Bu niye mavi ya? Xenon vardı. Xenon da mavi de.
Beyazlar nerede? Buradan tam sağa dönerim bu araba, boku yedik. Lastiği komple yarmayaydık. Baksana. Buradan kaptırman çıkmıyor bu araba.
Nasıl geldin sen?
Giderken kolay fren deniyor. Ağır ağır direksiyon dönüyor. Çıkarken şimdi şu, bu değil de öbür viraj var ya, şu viraj şurası.
Biz tekne vardı.
Orada kaptırmam lazım orada. Yok kaptırmazsa çıkmıyor bu araba. Arabayı çıkarttık arkadaşlar. Biraz küflenmiş, neden? Garajda hava almadı hiç. Lastikler sıfır. Jantlar sıfır. Araba altı aydır yatıyor arkadaşlar. Tek marşla alıyor. İkinci marşla aldı da. Küflenmiş biraz. Bakın şöyle küflenmiş. Arkadaşlar Suat kardeşim geldi. Hamarat oto jant lastik. Benim lastik ve jantlarımı o verdi biliyorsunuz. Bir de kupon jant Serkan verdi. Allah razı olsun ikisinden de. Yasin kardeşimle kaplamasını yaptı işte. Şeye gitti. İstanbul'a gitti. Taban halısı değişti. Tavan değişti. Tavan Ankara'da değişti. Havasını değişti. Bayağı bir işlem yapıldı arkadaşlar. Arkadaşlar bu arabayı satmayı düşünüyorum. Minibüs ya da bir otobüsü falan değişeceğim. Öyle yapacağım yani. Model değişeceğim. Ya da servis alacağım arkadaşlar. beş sene sonra Allah izin verirse B M W alacağım. B M W sekiz yüz milyar. Alamayacağıma göre ben de ticari araba alayım diyorum. Allah izin verirse bakacağız. Bir de motorum var, motoru satacağım satabilirsem. Üstünü göre çekeceğim. Arabamız da var maşallah, altın kaplama altın. Türk bayraklarımız da burada. Otomatik cam bile var şuna bana maşallah. Maşallah nasıl gidiyor la? Kaçıncı viteste ki? beş vites arkadaşlar, bakın beş vites. beşe taktım bakın nasıl gidiyor bak. altmış yaptı bak. Vallahi altmış yaptı beşte. Radar var mı la burada? Arkadaşlar bakayım beşinci viteste altmışta gidiyor. Arkadaşlar beşe taktım altmıştan gidiyorum. Radar yoktur inşallah. Araba satılırsa belki de son binişim arkadaşlar. Vallahi alıştım. Bana direksiyon vitesi çok güzel geliyor. Önceden kazık gibi geliyordu. Arka diferansiyel ne kadar değişti. İki kere motor yaptırdım. Seviyorum ben arabamı da. Rengi de tam güzel oldu. Jant, lastik, rengini değişti, binmek nasip olmadı. Suat'ın dükkandan aldım, eve getirmiş, binmek nasip olmadı. İlk defa biniyor. Satılırsa son binişim, satılmazsa bineceğim. Allah büyüktür. Buyur. Gaz ışığı da yandı hemen. Daha binmeden kırmızı yandı. Arkadaşlar bir kaçış var. Karlığı komple kırdık herhalde. Bakın şimdi sese bak. B M W gibi ya. Kader Oto nerede kardeş?
Arabanın kalınlığı götür. Ne biçim kaçış var lan? Ya bir şey diyeceğim. Çamurluktan şöyle kaldırsak ikimiz de. Şöyle şöyle kaldırsana şöyle şöyle bak benim gibi bak bak. Çamurluktan kaldır Murat sana zahmet. Kaldır kaldır kaldır.
Tamam kurtardı. Tam sol.
Bu araba demek ki senin Allah belanı nasıl korktun? Sen sıfır lastiğe nasıl öyle yaptın? Ha kolonlara vurun da yaptıramayız arabayı. Usta tesisat bile yeni la, kabloya bak la. Şşş. Stoplar bile yeni de. Benekli Ayhan bu B A ne la?
Ablemimiz de var benekli abi.
Kapı döşemeleri yeni. Şu şeyi arkaya silikonla sen bilirsin bantla. Bu şuraya.
Nasıl olacak o bir bakayım ben mi tutayım Ayhan abi?
Oluyor la. Ananı ora niye olmuş öyle?
Oluyor mu abi? Abi bunu boyaya bir yere şey yapmışsınız herhalde.
Fark etmez ya da ya da alan adam yapsın istiyorsan. Öbür türlü yap bir.
Yok canım, alan adam niye yapıyor? Sen yap abi.
Güzel duru diyorsan esti mi durdu?
O Ayhan abi arkaya dört tane egzoz takayım şöyle.
<laughs>
Ana. Yok olmadı. İyice karıştırdınız ortalığı da Allah sonumuzu hayır etsin.
Bu çirkin mi oldu?
Yok güzel oldu, niye çirkin? Yapılan işin kötüsü olur mu Ayhan abi?
Doğan gibi oldu değil mi araba?
He.
Kaldır bir.
Aha böyle işte, böyle koyacağım.
Bu büyük, benim normalde bunun ince benimki, orijinal ince.
Dur lan sen nereye koyar?
Orijinal ince benim normalde. Bunu niye böyle büyük bu? Orijinal ev tara incesi. Ananı sikim ayağım ıslandı. Ünlüye bak. Bu ne lan? Doğan?
Ayakkabıyı delmişsin abi la. Taş çıkıyor. <laughs>
Bu ne lan yere? Bot var mı bot? Ben buna tanzik durmuyor ki, altın kaplaması. Nasıl geliyor bu arabaya bu? Ya benim süngerle yapıyorum, süngerle. <laughs> Sünger yok mu?
Var var.
Ben buna kıyamıyorum ki tabanca. Sen nasıl kıydın? Oğlum parladı lan yirmi dörde. Görüyorsun değil mi? Şu, şu galerici de neydi? Otomobilde şuradan var mı altın kaplama? Sünger yok mu lan?
Abi dur, folyoyu çizersin, yapma öyle.
Ananı sikeyim he yana niye vurduk? iki yüz az mı buna? Arkadaşlar Allah izin verirse satıyoruz doksan üç. Altın kaplama, çelik jant. Hamara Toto'dan çelik jant.
Fırçalayma Ayhan abi.
Lastik. Fırçala, fırça vurma, sünger vur.
Ayhan abi sen bir süngerlesen bunu.
Arabada yok yok. Yani altın kaplama zaten bunun, yani bunun üstü gümüş kaplama.
Al.
Bronz, bakır, alüminyum, çinko he.
Altının üstü ne abi?
Altının üstü bu elmas mı?
Elmas.
Altının üstü. Paspasları çıkarayım. Sıfır kardeş. Ananı sikeyim, bunları B M W'ye mi taksak? Bunu verip B M W alacağız ya. He?
B M W mi alacağız, Sprinter mi alacağız?
Allah Allah, he, servis alacağım. Şimdi de B M W alıyoruz böyle. Hadi bak.
Evdekiler öyle kandırıyor sanırım yengeyi falan.
Yok B M W alacaktım da vazgeçtim.
Boş ver.
Daha arkadaşlar be, yalan yok. Bunu iki yüz üç yüze verip üstüne beş yüz milyon geri çekip e, iki bin sekiz model beyaz üç yirmi kabrio alacaktım. Şimdi baktım ben de akıllanmamışım. Yaş var da akıl yok. Bir laf var ya. Yaşa değil akılam neydi? Akla bakarım. Akla değil yaşa bakarım.
Yaşa değil başa bakacaksın abi.
Ben akıllanmamışım. Benim beş senem var akıllanmama. Hatta on senem var. Allah izin verirse on sene sonra B M W alacağım kardeş. Vay be sünger yapıyoruz bak bak. El değmiyor arabaya. Bu araba niye küfürlenmiş gelsene bir. Araba rutubet olmuş arkadaşlar. Altı ayda binmiyoruz. Bunlar içine mi dursun? Ananı sikeyim nasıl küfürlenmiş bu araba? Bana bak lan.
Ayhan abi arabanın rengi, rengi çok güzel ama harika duruyor biliyor musun?
Bir bak bir bak.
Elini sürme, rutubet ya, pis onlar.
Bir dinle. Arabaya altı aydır binilmiyor. Kendi kendine kapalı garajda araba bir şey olmuş. Kapılar da kapalı. Bu nasıl oluştu kendi kendine?
Rutubet olmuş abi.
Atak mı bunu?
At at.
Kapısı yeni, tavanı yeni, döşemeler yeni, lastik jant yeni, tamponlar yeni, stoplar yeni. Motor iki kere yapıldı, direksiyon değişti. Teybi, aksesuarı, oto sistemi, kornası bile Ferrari kornası var, korna yanda.
Arabayı komple revize mi ettin abi?
Korna çalışmıyor.
Selamünaleyküm.
Bak arabayı da çekelim.
Ay
Allah'a şükür hiçbir mesleğim yok ama hangi mesleği yaparsam anasını sikeyim içime geçerim. Otogalerici mi oldum? Orospu çocuğu millet sıraya girer. Siz burada sinek avladığı için sıraya geçin. Çünkü Allah bize beyin vermiş. Benim çevre, ben bu işin uzmanıyım diyor. Bir şey soruyor, mesleğini bir adam bilmiyor. Ananı sikeyim. Bir adam mesleğini kendini övüyorsa oradan uzaklaş. Bak bir adam kendini mesleğinde övüyorsa oradan uzaklaş. Ona hiçbir sikim yaptırma. Bir insan kendini övmeyecek. Başkaları öveceksen oraya öyle gideceksin. Zaten adam kendini övmez ki meslekte. Ben kendimi övüyorum, ben iyi sikiciyim, iyi saplamacıyım. Adam az kandırırım diyor mu? Demiyorum. Diyor mu?
Demezsin abi sen.
Demiyor. Ben saf ayağını, salak ayağını, mal ayağına yatarım, adamı ay ay ayakta sikerim. Haksız mıyım?
Doğru.
Sekiz ay önce internete girdim, herkes bana akıl veriyordu. Herkes bana akıl veriyordu, daha hala veriyor. Allah değerlendi mi? Kaç para? kırk elli oldu mu?
otuz oldu abi.
otuz mu? Arabada yüz otuz, yüz altmış.
yüz altmış.
otuz da tesisat yüz doksan. Ananı sikeyim, araba üç yüzü geçti. <laughs> üç yüz milyarı geçti değeri, her gün altı. Amına koydum altın gibi. <laughs> Alan adam hiç daha para harcamayacaklar. Ne şanslı insanlar. Dünyanın en şanslı insanı. He? Arabanın kornası bile yapıldı lan. Arabada masraf yok masraf. Sadece dört kapı kilitlenmiyor o kadar. O da bir milyar. Bir milyar da düşüyorum lan. iki yüz doksan dokuz bin lira vereceğim. Şey.
iki yüz doksana hayırlı olsun mu?
Şaka maka da arkadaşlar bu araba ben doksan üç Şahin otuz beş milyar eskiden. Şu an kaç para? Düz olsa bu araba.
yüz lira.
Normal beyaz.
Normal beyaz yetmiş ile yüz arasında abi.
Yine etmez lan.
Ediyor abi. Şahin abi, Türkiye'nin malı, yerli malı, yurdun malı bu.
Ama aksesuarsızı diyor ama düzü diyor.
Tamam, boşu yetmiş lira abi.
Etmez o kadar.
Temiz, hatası, boyası seninki gibi.
Kardeş jant, jant lastik, tesisat, kaplama, cam filmi, e, paspası, tavan halısı, tavan halısı her şey değişik.
Evet. Abi sen ne kadar hareketlisin öyle ya.
Bak bak, bak bak şey girmiyor bak. <laughs>
Şuna bir bak ya. Ayhan Baba yapıyor bu sporu.
Bak parmak girmiyor bak, bak parmağa bak, bak girmiyor bak.
Zorlama.
Ne?
Zorlama, hapse yapar.
Bunu alan adam fazla binmeyecek. Yani bu duracak sadece. Buna tek kişi binecek bir, yanına yani kız bile almayacak. Yani kız alırsa ki burası sürter.
Ya belki alırsa kız arkadaşını seçmesi lazım. elli kiloluk bir kız arkadaşıyla binmesi lazım.
Abo. Yok yok binemez. Ben baktım. Yok yok olmayacak gibi. Abo niye parlıyor? Taksiden çıkma Şahin'e benzemiyor değil mi? Öyle gözüküyor değil aslında.
Abi o
Arkadaşlar arabayı yıkadık. Bakın lan. Satılık kardeş sahibindene girin. Kader Otomotiv. Otomotiv. Otomobil mi? Otomotiv mi? Neymiş? Orada vuruyor dur lan. İyi çıktı lan Suat. Suat iyi çıktı arkadaşlar. Ben girerken hem şurada kırdım karlı hem şurada kırdım. Geçen taktım ben arabayı ben. Lan için dışını yıkadık Allah'ın izniyle. Jantını lastiğini parlattık. Zaten sıfır, parlatmaya gerek yok. Şimdi gallerin içine koyacağız. Arkadaşlar satarsam B M W alacaktım, vazgeçtim. Bir de B M W sekiz yüz bin lira benim alacağım araba. Bu kadar para açığımız var. Arkadaşlar bunu verirsem Allah'ın izniyle üstüne kredi çek, ufak servis alacağım. on dokuz artı bir servis alacağım. Yani şey turizme. Arabanın son hali bu arkadaşlar. Tertemiz arkadaşlar bakın. B M W otuz döşemesi. Teybi, direksiyonu. Ses sistemi var arabada. Taban halıları sıfır iki. Her şey sıfır arkadaşlar. Her şey tesisatı, döşemesi.